En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 26 Nisan 2024 Cuma, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçeceğiz. Gerçekten önemli gündemler bizi bekliyor. Önemli başlıklarımız var. Ancak haber başlıklarına geçmeden küçük bir ricam olacak. Haberleri izlemeye başlarken o beğeni tuşuna basarak başlarsanız çok memnun oluruz. Tabii sizin o küçük desteğiniz bizim açımızdan da oldukça önem arz ediyor. Evet, bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra geçelim gündemin sıcak başlıklarına. Korona pandemisinin Almanya'ya maliyeti ne kadar oldu? Onunla ilgili bir açıklama var. Sadece tabii sağlık giderleriyle ilgili. Onu birazdan sizlerle paylaşacağız. Almanya'da malum vatandaşlık yasası değişti. Yeni vatandaşlık yasası Haziran ayında yürürlüğe girecek. Ancak eski vatandaşlık yasası üzerinden açılmış bir dava vardı. O dava ile ilgili karar verildi. Kararda neler söylendi? Türkiye kökenlilerin açtığı bir davaydı. Onu da aktarmış olacağız birazdan. Almanya'da çocuk parası ile ilgili hükümetten bir müjde geldi. 2025 itibariyle büyük bir zam söz konusu olacak. Yine Almanya'da emeklilerle ilgili de bir haberimiz var. Tabii emeklilere bir zam oranı açıklandı Temmuz ayı itibariyle. Ancak Almanya'da emekliler her eyalette aynı maaşı almıyor. Bununla ilgili yapılan bir araştırma var. Peki hangi eyalette emekli ne kadar alıyor? En az hangi eyalet, en çok hangi eyalette yaşayan emekli maaş alıyor? Onunla ilgili bu araştırmayı da sizlerle paylaşacağız. Yine bugün başka bir haberimiz var. O da sosyal yardım alanları çok yakından ilgilendiriyor. Almanya'da mahkemeden sosyal yardım alan bir aileyle ilgili emsal niteliğinde bir karar var. Tabii ailenin bugüne kadar aldığı, o dönemki aldığı tüm yardımları geri iade etmesi gerekecek. Peki suçları neydi? Onu da birazdan aktarmış olacağız. Tüm bu başlıkların detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Korona pandemisinin dünyanın en büyük ekonomileri arasında yer alan Almanya'ya etkisi de oldukça ağır oldu. Almanya'da korona pandemisi döneminde sağlık harcamaları %20 oranında arttı. Sadece 2022'de sağlık harcamalarına 500 milyar euro ayrılırken ana kalemleri testler ve aşılama kampanyaları oluşturdu. Sadece sağlık harcamalarında korona nedeniyle harcanan ek giderlerin ise 85 milyar euro olduğu belirtiliyor.
Almanya'da koronavirüs salgını döneminde sağlık harcamalarıyla ilgili istatistikler açıklandı. Federal İstatistik Dairesi verilerine göre pandeminin başladığı 2020 yılı başından 2022 sonuna kadar geçen dönemde sağlık harcamaları %20 arttı. Sağlığa ek olarak 83,1 milyar euro harcandı. 2022 yılında harcamalar 2021'e göre %4,8 oranında, yani 22,6 milyar euro daha artarak 497,7 milyar euroya ulaştı. Bu rakam kişi başına sağlık harcamalarının 5939 euroya yükseldiği anlamına geliyor. Sağlık harcamalarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı ise %12,8 oldu. 2022 harcamalarında en büyük payı %40,1'lik oranla korona testleri aldı. Test yönetmeliği uyarınca açılan merkezlerdeki ücretsiz testler ya da hastane, bakım evleri, muayenehaneler gibi sağlık tesislerindeki testlere 14,5 milyar euro harcandı. Sağlık harcamalarında ikinci sırayı ise aşılar aldı. Aralık 2020'de başlatılan aşı kampanyası çerçevesinde açılan aşı merkezleri ve yapılan aşı dozlarına 2022'de 9,4 milyar euro harcandı.
Almanya'da yeni vatandaşlık yasası onaylandı. Resmi gazetede de yayımlandı. Haziran ayında yürürlüğe girecek malum yeni yasa. Ancak bu süreç beklenirken Avrupa Adalet Divanı'ndan ilginç bir karar geldi. Avrupa Adalet Divanı daha önce yeniden Türk vatandaşlığına başvurduğu için Alman vatandaşlığını kaybeden Türklerin davasında kararını açıkladı. Lüksemburg'daki mahkeme Almanya'daki yerel mahkemenin kararının yerinde olduğuna hükmetti. Ancak tabii altını çizmem gereken bir husus var. Bu Almanya'daki eski yasa üzerinden verilmiş bir karar. Onun için Almanya'da vatandaşlık yasası artık değişti. Bu eski yasa üzerinden verilen kararın Almanya'daki Türklerle alakalı hiçbir hükmü olmayacak. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. Malum Almanya'da Haziran ayından itibaren çifte vatandaşlığa geçmek Türk vatandaşları açısından da artık suç olmaktan çıkarıldı. Onun için bu yasanın tabii yanlış anlaşılmaların önüne geçmek adına eski Almanya'daki o çifte vatandaşlığı yasaklayan eski yasayla ilgili olduğunu da bir kez daha belirtmiş olayım.
In the court's view, the aforementioned
Avrupa Adalet Divanı Almanya'da yaşayan 5 Türkiye kökenlinin açtığı çifte vatandaşlık davasını karara bağladı.
and for which it is seeking protection are plausible.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yaşayan 5 Türkiye kökenli 1999'da Alman vatandaşlığına geçince Türk vatandaşlığından ayrıldılar. Ancak bir süre sonra yeniden Türk vatandaşlığı almak için başvuruda bulundular ve bu nedenle otomatikman Alman vatandaşlıklarını kaybettiler.
The court then turns To the condition of with plausible rights and the risk of irreparable prejudice
Konu Adalet Divanı'na taşınırken AB Yüksek Mahkemesi, AB üyesi olmayan bir devletin vatandaşlığına gönüllü olarak geçen bir kişinin Alman vatandaşlığını kaybedebileceğini, bu yönde Alman kanunlarında yer alan düzenlemenin AB hukukuna aykırı olmadığını açıkladı.
notes that pursuant to Article 41 of the Statute, it has the power provisions but irreparable prejudice could be caused to rights which are
Bu konuda kararını açıkladı ancak Almanya'da koalisyon hükümeti modern vatandaşlık yasasıyla çifte vatandaşlığın önündeki engelleri kaldırdığı için bu yüzden divan kararının Türkler aleyhine hiçbir etkisinin olması beklenmiyor.
Über die Bildung einer Regierung verhandelt haben.
Almanya'da çifte vatandaşlığı da serbest kılan yeni vatandaşlık yasası Haziran ayı sonunda yürürlüğe girecek.
Almanya'da aylık 250 euro olan çocuk parası gelecek seneye artırılacak. Açıklamayı Maliye Bakanı yaptı. Çocuk parasının 2025'te zamlanacağını duyurdu. Ancak artışın ne kadar olacağı daha sonra bildirilecek. Şunu belirteyim, miktar açıklanmasa da öğrendiğimiz kulislerde konuşulan miktarın 290 euro civarında olduğu belirtiliyor. Bunu da Camia TV farkıyla sizlerle paylaşmış olalım.
Almanya'da son dönemde sosyal alanda kesintiler konuşulurken Federal Maliye Bakanı Christian Lindner önümüzdeki yıl çocuk parasında artış yapılacağı müjdesini verdi.
Auf den Tag genau jetzt ein Jahr her, dass der Bundeskanzler hier seine Regierungserklärung
Ebeveynler 2023'ten bu yana çocuk başına aylık standart 250 euro alıyor. Ancak çocuk parasına yeni yapılacak zammın miktarı açıklanmadı. Lindner yaptığı açıklamada çocuk parasındaki artış için geçim düzeyi raporunu beklemesi gerektiğini ve kesin miktarın en erken sonbaharda açıklanacağını söyledi.
12 Monate.
Bakan ailelerin üzerindeki yükü hafifletmek için çocuk parasının 2023 yılında çok önemli ve orantısız bir şekilde artırıldığını belirtti. Lindner ayrıca çocuk parasındaki artışla birlikte 2025 yılında ücret ve gelir vergisinde temel vergiden muaf ödenek ve çocuk vergisinden muaf ödenek miktarında da bir artış olacağını kaydetti. Almanya'da vergiden muaf dilim 1 Ocak'ta 6.024 Euro'dan 6.384 Euro'ya yükseltilmişti ve Maliye Bakanlığı'nın planlarına göre geriye dönük olarak 6.612 Euro'ya yükseltilecek. Çocuk parası en son 2023 yılında artırılmıştı.
Almanya'da emekliler Temmuz ayından itibaren maaşlarını zamlı alacak. Ancak bu zamlar sürekli artan gıda fiyatları, akaryakıt fiyatlarına karşı onları mutlu edecek mi onu da göreceğiz. Tabii siz de geçtiğimiz gün açıkladığımız, hükümetin açıkladığı o zam miktarını yeterli buldunuz mu yorumlara belirtebilirsiniz. Bunun nedeni de şu, çünkü ülkedeki emeklilerin yarısından fazlası aldıkları emekli maaşlarıyla maalesef yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bunu biz söylemiyoruz tabii, Almanya'da bu yönde yapılan araştırmalar ortaya koyuyor. Öte yandan Almanya'da emekli maaşlarında eyaletler arasında da büyük farklılıklar var.
Almanya'da ortalama en yüksek emekli maaşı Saarland'da ödenirken en düşük emekli maaşını alanlarsa Berlin eyaletinde oturanlar.
Almanya'da emeklilerin yarısından fazlası aldıkları emekli maaşlarıyla yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bu kişiler aylık olarak 1100 Euro'dan daha az bir gelirle geçinmek durumunda. Bu nedenle birçok kişi emeklilik sonrasında da çalışmaya devam etmek zorunda. Almanya'da emekli maaşı eyaletlere göre de farklılık gösteriyor. Erkeklere ortalama olarak en yüksek emekli maaşı 1369 Euro ile Saarland, 1360 Euro ile Kuzey Ren-Vestfalya'da ödeniyor. Baden-Württemberg'de de emekliler ortalama olarak 1349 Euro, Hessen'de ortalama olarak 1311 Euro, Saksen eyaletinde ise 1310 Euro aylık maaş alıyor. Bavyera'da ise ödenen ortalama emekli maaşları 1265 Euro olarak dikkat çekiyor. Hamburg ve Bremen'de ise sırasıyla 1258 ve 1249 Euro emekli maaşı ödeniyor. Başkent Berlin'de ise aylık 1228 Euro ile listenin son sırasında yer alıyor.
Das Herz der Firma Weißenfels, die in vierter
Kadınlarda ise en yüksek aylık emekli maaşı 1085 Euro ile Brandenburg eyaletinde ödeniyor. Berlin'deki emekli kadınlar 1000 Euro'dan fazla emekli maaşı alarak çoğu diğer eyaletlere kıyasla nispeten daha yüksek bir gelir elde ediyor.
Almanya'da sosyal yardım alanlara yönelik kontroller son dönemde artırılırken geçmişe dönük kontrollerde de yardımlarla geçinenler yüklü miktardaki cezalarla karşı karşıya kalabiliyor. Son olarak başkent Berlin'de yaşanan olayda sosyal yardımlarla geçinen bir aile çevredekilerin topladığı yardımlarla hacca gönderildi. Miktarda 62.250 euro. Bu miktarın aileye hac için verildiği iddia ediliyor. Tabii ailenin iddiası bu. Bunun da altını özellikle çiziyorum. Ancak banka yoluyla gelen bu paralar ailenin başına dert açtı. Çünkü Job Center ailenin hediye edildiğini iddia ettiği bu hac parasını gelir saydı ve o dönemde ailenin aldığı tüm yardımları geri istiyor.
Almanya'da sosyal yardımlarla geçinen dar gelirli bir aile etraftaki vatandaşların topladığı paralarla hacca gitti. Aileye verilen bu para ailenin başına dert açtı. Aile toplam 62.250 euro tutarındaki parayı tanıdıklarının Mekke ziyareti için kendilerine hediye olarak verdiğini savunmasına rağmen mahkeme bu parayı gelir saydı ve aileye o dönemde ödenen yaklaşık 22.600 euroyu geri ödemesini hükmetti.
Olay 2018 ile 2019 yılları arasında yaşandı. O dönem sosyal yardımlarla geçinen aileye komşuları tarafından kutsal toprakları ziyaret etmeleri iddiasıyla 62.250 euro tutarında bir para toplanarak verildi. Olaydan Job Center'ın haberi ise banka yoluyla para transferi yapılması nedeniyle sonradan oldu. Job Center aileyi dolandırıcılıkla suçlarken o dönemde ailenin aldığı tüm yardımları geri ödemesi istendi. Mahkeme Job Center'ın talebini kabul etti. Mahkeme 5000 Euro'dan fazla tutardaki bir uçak biletinin nakit olarak satın alınmasının hayatın olağan akışına aykırı olduğunu da vurguladı. Ailenin avukatı mahkeme kararına itiraz edeceklerini açıkladı. Avukat ailenin aldıkları paranın hac için kullanıldığını, bu nedenle gelire sayılmayacağını ileri sürüyor.
Evet, tabii mahkemenin verdiği bu karar emsal niteliğinde, sosyal yardımlarla geçinen herkesi de ilgilendiren bir karar. Tabii siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İzleyicilerimizin bu konudaki görüşlerini lütfen belirtin. Ailenin az önceki iddiasını belirttik. Aile yardımlarla geçinen bir aile ve hac için çevredekilerin yardım ettiğini düşünüyor. Tabii burada önemli olan husus şu: başkalarının verdiği bir para, hediye ettiğini iddia ettiği, tabii hediye ettiği iddia edilen bir para Job Center tarafından gelir sayıldı. Miktarı bir tarafa koyarsak yardımlarla geçinen bir kişiye hediye edilen bir para gelir sayıldı.
Afrika'da insanlar suya ulaşabilmek için saatlerce yol kat etmek zorunda kalıyor.